Futbol dünyasında bazı transferler vardır ki sadece skor tabelasını değil, liglerin kaderini, kulüplerin vizyonunu ve taraftarların hayallerini değiştirir. 2024 yazında Galatasaray'ın yaptığı Victor Osimhen transferi, işte tam da böyle bir dönüm noktasıydı. Peki bu hikayenin perde arkasında neler yaşandı? Osimhen kimdir, Galatasaray'da nasıl bir sezon geçirdi ve geleceği hangi kulübe yazılacak? Victor James Osimhen, 29 Aralık 1998'de Nijerya'nın Lagos şehrinde doğdu. Zorlu bir çocukluk geçiren Osimhen, su satıcılığı yaparak ailesine destek oldu. Ancak yeteneği, onu çok daha farklı bir yola sürükleyecekti. Ultimate Strikers Academy'de keşfedildikten sonra 2015 FIFA U17 Dünya Kupası'nda attığı 10 golle dikkatleri üzerine çekti. Bu turnuvayla Avrupa kapıları açıldı. İlk durağı Almanya'nın Wolfsburg takımıydı. Ama burada parlayamadı. Onu gerçek anlamda vitrine çıkaran yer, Belçika'nın Charleroi kulübüydü. Kiralık gittiği takımda 20 gol atarak adını duyurdu. Ardından Fransa'nın Lille kulübüne transfer oldu ve burada da müthiş bir performans gösterdi. Sadece bir sezon sonra Napoli, onu 70 milyon euro karşılığında transfer etti. Napoli'de geçirdiği 3 sezonda 76 gol atarak adını Avrupa'nın elit forvetleri arasına yazdırdı. 2023 yılında Serie A'da gol kralı oldu, Napoli'ye 33 yıl sonra şampiyonluğu getirdi. Ancak 2024 yazında yaşadığı bazı kişisel problemler, İtalya'dan ayrılmak istemesine neden oldu. Tam da bu noktada devreye Galatasaray girdi. Herkes imkansız dedi. Ama sarı kırmızılı yönetim, sponsorlar ve projeyle Osimhen'i bir yıllık kiralık olarak İstanbul'a getirdi. Türk futbolu, belki de tarihinin en flash transferlerinden birine şahitlik etti. Osimhen, Galatasaray formasını sırtına geçirdiği andan itibaren farkını ortaya koydu. Süper Lig'de 29 maçta 25 gol attı. Avrupa Ligi'nde 7 maçta 7 gol, Türkiye Kupası'nda 4 maçta 3 golle toplamda 40 maçta 35 gole imza attı. İster kafa vuruşlarıyla, ister savunma arkasına attığı koşularla, isterse de ceza sahasında bitiriciliğiyle. Osimhen, Galatasaray'ın hücum gücünü neredeyse tek başına sırtladı. Onun performansıyla Galatasaray hem Süper Lig şampiyonu oldu, hem de Türkiye Kupası'nı kazandı. Taraftar ona sadece kral demedi, onunla hayal kurdu. Ancak Galatasaray taraftarının aklındaki tek soru şuydu: bu adam bizde kalacak mı? Napoli, bonservis için kapıyı 65 milyon eurodan açtı. Galatasaray yönetimi